Buradan da hemen görsellerimize geçelim ki görsellerde neler var. Bir numaralı görseli getirirsen İsmet. Beni duyuyor musun? Ha, geldi. Evet. Kral bu pozisyon derbinin 23. dakikasında Djiku ile Icardi'nin mücadelesi. Burada da yine pozisyon yakınlaştırılmış. Sosyal medyada da gösterildi. Biz buna penaltı dedik seninle. Bunu geçelim İsmet.
Sosyal medyalara kadar düşen bir görüntü var.
Ha.
Ama ne gariptir ki 26 kamerası olup bu pozisyonu yakalayamayan beIN Sports'a yazıklar olsun. Yuh olsun. Bu nasıl bir çekim? Ha, bir şey daha okudum. Çekimi yapan da yabancı uyrukluymuş.
Ya işte o işte orada.
O zaman oldu olacak hakeminizi de yabancı yapalım.
Ama biz duyuruyoruz kral yani hala hakemler yabancı olsun diyoruz yani. Niye olmayacak ki?
Hala diyoruz, evet. Hemfikirim.
Benim tuttuğum takımın hocası yabancıysa, futbolcuların büyük bir bölümü yabancıysa, evet.
Oyuncuları varsa yabancı. Yabancı hakem de gelebilir. Çok normal.
Aynen.
Ama inatla getirmemek için her şeyi yapıyorlar.
Kral.